Okullar da kapalı olunca her şey annelere kaldı.
Hayatımız tamamen değişti.
Gündüzleri çocuğumla ilgilenip akşamları ve hafta sonları da hastanede görevimi yapmaya çalıştım.
Evi hem okula hem sınıfa hem kantine çevirmek gerçekten çok zor bir durumdu.
Oturup anlamadıkları konuları, testleri beraber çözmeye başladık.
5 çocuk olunca tabii herkese bir oda düşmüyor.
Dersi zamanında giriyor mu? İşte ders yaparken başka şeyle ilgileniyor mu diye böyle bir kontrol ettim sürekli.
Dersleri, ödevleri, gönderilen videoları, yani sporu bile birlikte yaptık, öyle diyeyim.
Molalarda sürekli anne bir şeyler hazırlar mısın? Atıştırmalık bir şeyler ver, karnımız acıktı, susadık, çay yap ya da işte kek yap. Bu şekilde mutfakta hiç gelemiyoruz.
Benim mutfağım tamamen açık büfeye döndü. Salonum yeri geldi müzik ders odası oldu. Yeri geldi resim odası oldu, resim sınıfı oldu.
Bu dönemde ikinci kez ana sınıfına gittim diyebilirim onunla birlikte.
Arkadaşlarıyla oynayamadığı oyunları sizinle oynamak istiyor.
Çatışmalarımız da çok fazla oldu çocuklarla. Yeter artık, sıkıldım, ders yapmak istemiyorum gibi cevaplar da aldık.
Yetersiz hissettiğim zamanlar mutlaka ki oldu çünkü hiç kendime vakit ayıramıyorum. Gecenin bir yarısına kadar sürekli bir koşturmaca halinde. Artık arada biraz eşimi patlamış olabilirim.
Gün 3 gün olsa ancak yetecek gibiydi.
Yorulmuyorsun, annesin, yorulma gibi bir lüksünüz yok.
Güçlü olmak, olumlu olmak, ılımlı olmak zorundasınız.
Dünyada beni en çok mutlu eden şey, onların nefesini duymak beni gerçekten hayata bağlıyor. Ayakta tutuyor.
Muhteşem, mucize gibi bir his anne olmak.
İşte anneciğim seni seviyorum demesi, anneciğim en çok seninle vakit geçirmek istiyorum demesi falan. Bunların hepsi yani bütün yorgunluğunuzu alıyor.